Sosyal devlet kavramını devrim halinde gerçekleştirmiş Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok çok değerli üyeleri. Hepinize sevgiler, saygılar, iyi eğlenceler, birliktelikler. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok değerli mensupları olarak sizler hepiniz umut veren güce sahipsiniz. Sizler Türkiye'nin yeni umudusunuz. Geçmişte umuttunuz, şimdi de Türkiye'nin güvencesi ve umudu olarak iki bin on beş genel seçimlerinde burada bulunan ve bulunmayan tüm aday adaylarımızla, aday olacak arkadaşlarımızla hep birlikte umut yolculuğunu, umut yürüyüşünü gücümüzle, kendini, kendimize olan özgüvenimizle, güvenle sonuna ulaştıracağız ve halkın iktidarını yeniden hep birlikte kuracağız. Sizlere bu anlamda güveniyoruz. Ön seçim, aday yoklaması, merkez yoklaması, eğilim yoklaması, her ne olursa olsun. Kim aday ise biz onunla birlikte çalışacağız. Öyle değil mi? Çok değerli Cumhuriyet Halk Partililer. Biz tüm kadınlarımızın, gençlerimizin cinsiyet ve gençlik kotasıyla bu adaylıkta, bu yarışta var olmasını istiyor muyuz hep birlikte? Kadınlar ve gençler cinsiyet kotası ve gençlik kotasından yararlanacaklar. Aidatlarını ödeyen tüm üyelerimiz, üstüne basıyorum, aidatlarını ödeyen tüm üyelerimiz bu seçimlerde oylarını kullanacaklar. Bunun için her türlü altyapı ve güvence için genel merkezimiz çalışıyor. Bizlerin de tercihi sandıktır. Ancak biz A K P gibi sandık demokrasisine inanmıyoruz tek başına. Bizler sadece çoğunlukçu demokrasi demiyoruz. Çoğulcu demokrasi diyoruz. Bu çoğulculuğun, bu katılımcılığın gereğini hep birlikte yapacağız. Hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Soruşturma Komisyonu'ndan adli mi, idari Hukuki mi, artık ihsas-ı rey nedeniyle mi, neyse, her nedense bir şekilde dört bakan aklanarak çıktı. Orada oylarını red olan olarak verenler maalesef siyasi karar verdiler. Çünkü bu dört bakan maalesef hukuki olarak kovuşturmasız, soruşturmasız mahkemelerin kovuşturmaya gerek yoktur kararıyla aklanmış göründü. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de maalesef milli irade aklama merkezi olarak kullanıldı. Suçlar, günahlar maalesef halkın inanmasıyla, halkın rıza göstermesiyle yok varsayıldı. Şimdi ben inanıyorum ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki A K P'li milletvekili arkadaşlarımız vicdani ve ahlaki kararlarını verecekler ve bu dört bakanı Yüce Divan'a yollayacaklar. Eğer usulsüz delil varsa, hukuki olmayan delil varsa bunun için ayrı yargı yolu olabilir. Ama şu anda şaibeli olan dört bakanın kovuşturma yok, geri kovuşturmaya gerek yoktur kararını veren hakim, yargıç aynı zamanda o usulsüz dinlemelerin de kararını veren yargıçtır. Bu şaibeyi Türkiye vicdanı olan, aklı olan, ahlakı, ahlakı olan milletvekilleri sayesinde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını rahatlatacak ahlaki kararını verecektir. Bundan hepimiz emin olmalıyız. Onlara doğru mesajlar yollamalıyız ki onlar bu kararı doğru versinler. Türkiye şu anda vicdansız bir büyümeyle, daha doğrusu küçülmeyle karşı karşıya. Ekonomik olarak maalesef düşük kur, yüksek faiz uygulamalarıyla vatandaş I M F'ye borcumuzu ödedik deyip kandırılıyor. Daha yüksek faizlerle borç alındı. Çok yüksek faizlerle de değerli Türk lirası sayesinde Türkiye'ye para girişi sağlanarak ithalatla cari açık büyütülerek enflasyon mu cari açık mı tercihleri arasında kalarak Türkiye büyümeden küçülmeye doğru gidiyor. Cumhuriyet Halk Partisi bütün komisyonlarıyla, bütün üyeleriyle yeni Projeleri de çok yakında seçim bildirgesini açıklayacak. Emin olun arkadaşlar, çok ciddi çalışma yapıyoruz. Her konuda, esnaftan ekonomiye, öğrenciye, Güneydoğu sorununa kadar çok ciddi tartışmalar seçim bildirgesi için bütün milletvekili arkadaşlarımız, il örgütlerimiz genel merkeze kendi fikir ve görüşlerini projelerle ilgili gönderiyorlar. Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi tüm sorunları çözebilecek güce sahip. Cezaevinde Cumhuriyet Halk Partisi, mahkemelerde Cumhuriyet Halk Partisi, gezi olaylarında Cumhuriyet Halk Partisi, depremde Cumhuriyet Halk Partisi, Kerkük'te Türkmenlerin yanında Cumhuriyet Halk Partisi, sokakta, hastanede, her yerde, maden ocağında, her yerde Cumhuriyet Halk Partisi halkın sorunlarını dinledi, onların yanında oldu. Şimdi projeleriyle karşısına geçecek vatandaşımızla ilişki değil, iletişim kuracağız. Hepimiz sorumlusu olduğumuz bölgelerimizde seçim sandıklarında görevimizi alacağız. Orada kendi kullandığımız sandıkta ne kadar oy kullanan vatandaş varsa hepsine bir bir gideceğiz. Sizlerden bunları bekliyoruz. Bu siyaseten sorumsuz olan, her şeyi fıtrata bağlayan, her şeyi Allah'a bırakan pan-İslamist, yeni Osmanlıcı anlayışı eğer yakın gelecekte başımıza tamamen temelli etmek istemiyorsanız lütfen bütün çevrenizi sandığa gitme, sandıkları bekleme konusunda uyarınız. Partinize aidat katkılarınızı yapınız. Sonuna kadar her kim aday olursa olsun küsmeden, darılmadan çalışınız. Hepimiz bunu yaptığımızda Cumhuriyet Halk Partisi halkın iktidarını kuracak. Yetkili ama sorumsuz iktidarı devireceğiz. Hem yetkili hem sorumlu yeni bir yeni nesil siyaseti, halkın algılarına, duygularına değen siyaseti hep birlikte Türkiye'de oturtacağız. Hepinize iyi akşamlar.